Arkadaşlar son 1,5 aydır yalnızca et ve yumurtayla besleniyorum. Kırmızı et ve yumurta tek öğünüm. Sabahları 3-4 tane yumurta yiyorum. Akşamları da 700 gram ile 900 veya 1 kilo arası yağlı kırmızı et yiyorum. Geçtiğimiz 1,5 aylık süreçte aslında vücudumda çok ciddi değişiklikler oldu. Hem mental olarak hem de fiziki olarak bu değişiklikleri ben gözlemledim. Bu yaptığım diyetin bir ismi varmış. Biraz araştırdıktan sonra bunu fark ettim. Aslında benim bu diyeti yaparkenki amacım şuydu. Spor yaparken çok fazla, yani kendi iş hayatım biraz fazla yoğun olduğu için spor yaparken çok fazla yemek hazırlama derdiyle uğraşmak istemiyordum. Yani baktığın zaman pirinçler, tavuklar, ne bileyim salatalar, ondan sonra saatlerce saatlerce böyle bir hazırlık yapma, makarnalar, kıymalar. Yani aslında bu kadar şeyi yememem gerektiğini düşünüyordum. Dolayısıyla sadece yani sevdiğim şeyleri yemek istedim. Pratik olmasını istedim. Bunun için de arkadaşlar ben bu diyete başladım. Daha sonradan ben bunu araştırdığım zaman aslında bu yaptığım şeyin yurt dışında da çok popüler bir şey olduğunu gördüm. Buna carnivore, yani etobur diyeti dediklerini gördüm. Ve benim bunu yaparkenki amacım aslında istediğim kadar proteini alıp mümkün olduğunca başka hiçbir şeyle beslenmemekti. İlk başladığım zaman domates, salata vesaire yiyordum. Ama daha sonra bu carnivore diyetini araştırdıktan sonra domates, salata vesaire, baharat dahil her şeyi kesmeye başladım. Son 1,5 aydır yani yapabiliyor olmamın sebebi aslında benim hayatıma yaptığı pozitif etkilerden kaynaklı arkadaşlar. Hayatımda öncelikle ne gibi etkileri oldu? Ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi ben bu diyete ilk başladığım zaman ilk 1,5 haftalık süreçte bayağı bir zorlandım. Onun sebebi de şu. Daha sonradan tabii araştırıp ben bunları öğrendim. Karbonhidratı kestiğim için ve ben daha öncesinde çok fazla şekerli besin tüketen birisiydim. Şekeri de kestiğim için, karbonhidrat ve şekeri, vücudumun buna adapte olması biraz uzun sürdü. 1,5 hafta gibi bir süreç boyunca gün içinde sürekli başım ağrıdı. Sürekli uykum geldi, erkenden uyumaya çalıştım vesaire gibi durumlar yaşadım. Ama bu 1,5 haftalık süreç geçtikten sonra işler benim için çok kolay olmaya başladı. Herhangi bir şekilde bu diyeti hiçbir zorluk yaşamadan yapmaya başladım. 1,5 ayda da sürekli daha işleri daha pratik hale getirmek, daha ekonomik hale getirebilmek için süreci biraz kendi içimde evrimleştirdim ve şu anlık en azından pratik bir hal aldığını düşünüyorum. Nasıl besleniyorum ondan bahsedeyim. Sabahları 3-4 tane haşlanmış yumurta yiyorum. Onun dışında başka hiçbir şey yemiyorum. Üstüne sadece tuz ve az bir şey toz pul biber atıyorum. Toz biber atıyorum.
Akşamları da 700 gram ile 1 kilogram arası kırmızı eti ya tavada ya da fırında yapıyorum. Genelde hafta içleri tavada yapıyorum. Akşam 6.30 gibi eve geldiğim zaman öncelikle tavaya yemeğimi atıp onun akabinde spora iniyorum. Ben spordayken yemek zaten pişmiş oluyor. Geldiğim zaman da yemeğimi yiyorum. Yani süreç benim için kesinlikle çok az vakit alıyor. Yani eğer benim gibi kişisel hayatı veya iş hayatı yoğun bir insansanız ve hani beslenmenizi de aslında kontrol etmek istiyorsanız çok pratik olduğunu görüyorsunuz bunun. Ki benim bu diyete aslında bu kadar uzun süre devam etmemin bir sebebi de buydu. Daha sonradan arkadaşlar çok iyi hissettim. Ben daha önceden 4-5 kere falan tuvalete çıkan birisiydim. Biraz çok fazla kahve içmemin de etkisi vardı tabii ki bunda. Artık haftada 2-3 kere falan büyük tuvalete çıktığımı gördüm. Yani bağırsaklarım korkunç rahatladı. Kesinlikle kabızlık gibi bir şey yok. Çünkü hani çok rahatım. Daha sonradan da şunu gördüm. Vücudumuz yediğimiz kırmızı et ve yumurtanın %98'ini emiyor. Şimdi dışarıya atacak bir şey olmadığı için dolayısıyla bağırsaklarımız da az çalışıyor. Daha az tuvalete gidiyoruz. Bunun da böyle bir pozitif etkisi oldu. İkinci pozitif etki ile ilgili de şunu söyleyebilirim. Günlük enerji seviyem çok yüksek kaldı. Yani şöyle gündelik hayatta işlerimi yaparken enerji seviyem dip yapıp zirve yapıp tekrardan dip yapıp hani böyle çalkantılı şekilde ilerliyordu eskiden. Şu anda ise tamamen stabil bir şekilde gündelik işlerimi yapabiliyorum. Kesinlikle yorulmuyorum veyahut da zihinsel olarak herhangi bir yorgunluk hissetmiyorum. Enerji seviyemde herhangi bir oynama, fluctuation dedikleri şey olmuyor. İkinci pozitif etkisi benim için bu oldu. Üçüncüsü ise arkadaşlar 12 saatlik 2 aralıkla yemek yediğim için aslında baktığınız zaman ya çok uzun süre yemek yemiyor gibi gözüküyorum. Ama inanır mısınız akşam 7.30-8'de yemek yememe rağmen sabah 7.30'da yediğim 3 tane yumurta akşam 8'e kadar beni tutuyor ve asla acıkmıyorum. Yani akşam 7.30-8'de yemek yediğim zaman o gün antrenman yapmamışsam acıkmadan yiyorum aslında. Acıkmadığım zaman bazen biraz daha geçiyorum. Yani 3 tane yumurta beni tutuyor arkadaşlar. Onun dışında yoğun spor yaptığım günlerde ise yine aynı şekilde 7-7.30 gibi yemeğimi yiyebiliyorum ve asla bir acıkma hissi olmuyor. Benim için bu diğer pozitif yönüydü. Bir diğer pozitif yönü arkadaşlar kilo verme. Ben bu diyete başladığım zaman 89 kiloydum. Şu an 1,5 ay geçti ve 82 kiloya düştüm. 7 kilo verdim. Yani asla benim kilo verme gibi bir amacım yoktu aslında. Bu kendiliğinden gelişen bir süreçti. Kaslarım daha define oldu. Kendimi daha iyi hissediyorum. Daha enerjik hissediyorum. Fleksibilitem arttı, mobilitem arttı. Öyle söyleyebilirim size. Yani ben hayatım boyunca hiçbir zaman bir ayda, 1,5 ayda öyle 6 kilogram, 7 kilogram vermiş birisi değildim ki çok fazla bir kilom yok zaten. 89 kiloydum. 82 kiloya düştüm. Ama beni gören arkadaşlar hani vücudumda herhangi bir değişiklik görmüyor. Biraz yüzüm küçüldü sadece. Sporun etkisi bence burada biraz devreye girdi.
Ağırlık kaldırma antrenmanları yapıyorum amatör bir şekilde, hani kendim için. Normal bunu bir iş olarak yapmıyorum, bir spor olarak. Burada yaptığım antrenmanların yoğunluğu arttı. Gücüm arttı diyebilirim. Daha sonra bunun sebebini araştırdığım zaman da sporcular arkadaşlar veya spor yapan arkadaşlar bilir. Sporcular bir kısmı kreatin takviyesi alırlar. Bunda bir dozda 5 gram kreatin olur. Daha sonra ben merak ettim. Acaba ben günlük ne kadar kreatin alıyorum diye. Çünkü geçmişte de kafamda şu bilgi vardı. Kreatin en çok kırmızı ette bulunuyor. Daha sonra baktım 1 kilo kırmızı ette ortalama 5 gram kreatin bulunuyor. Yani aslında ben şunu gördüm. Ben 1 kilo et yediğim zaman aslında dışarıdan kreatin takviyesi almış birisi kadar kreatin alıyorum. Vücudumdaki benim özellikle üst vücudumdaki gelişmenin bence başka bir sebebi de buydu. Bir diğer etkisi arkadaşlar saç oldu. Saçlarımı birkaç gün önce sıfıra vurdum tekrardan, hani çıkmasını gözlemlemek için nasıl oluyor diye. Yaklaşık bu diyete başladıktan 2 hafta 3 hafta sonra şuralarımda 2-3 tane işte bir miktar beyaz kıl vardı. Onların hepsi gitti ki ben buna çok şaşırdım. Hani beyaz kılın siyahlayabildiğini ben bilmiyordum. Ama ben bu diyete başladıktan ortalama 3 hafta sonra benim buradaki beyaz kıllarım resmen siyahlaştı arkadaşlar. Onun dışında benim ciddi bir saç dökülmem vardı lise yıllarımdan bu yana. Son 3 haftada beni gören arkadaşlarım da benim de kendimde fark ettiğim şey saçlarımın kesinlikle ama kesinlikle gürleşmiş olduğuydu. Yani bunlar arkadaşlar benim hedeflemediğim pozitif yan etkiler. Ben hiç böyle bir şeyler hedeflemiyordum. Yani ben sadece hızlı proteinimi alabileyim, yemek yapmakla hiç uğraşmayayım. Böyle bir beslenme şekli yapıyordum. Ama bu beslenmenin benim hayatımda yaptığı, benim vücudumda yaptığı pozitif, beklemediğim bu şekilde etkileri oldu. Bu yaptığım diyetin yani saçıma neden iyi geldiğini merak ettim. Daha sonra araştırdığım zaman saça iyi gelen iki tane temel mineral var arkadaşlar. Magnezyum ve çinko ve B12 vitamini. Bunlar da benim yediğim ette bolca bulunuyor. Ekstradan demir, özür dilerim. Ama hani yeterli bulunuyor mu diye merak ettim. Hani insanlar normalde dışarıdan takviye mineraller alıyor. Magnezyum alan var, B12 alan var, çinko alan var. Daha sonradan şunu gördüm. 1 kilogram etteki bu mineral oranlarına baktığım zaman arkadaşlar gramaj olarak 1 kilogram ette örneğin 15 miligram magnezyum bulunuyor. Piyasada satılan magnezyum tabletlerinde ölçeği 15 miligram. Yani aslında ben o 1 kilo eti yediğim zaman takviye gıda almış gibi aslında magnezyum alıyorum. Takviye çinko alıyorum ve hepsini aynı anda alıyorum. Yani şöyle düşünün, düzgün beslenmeyen bir insan dışarıdan gıda takviyeleri veyahut da vitamin ve mineral takviyeleri aldığı zaman magnezyum, çinko, kreatin, B12, omega, bunların hepsinde bir tabletin oranı vardır. Arkadaşlar çok tuhaf, çok tuhaf bir şekilde şunu gördüm. 1 kilogram etteki oran o tabletlerdeki günlük doza eşit. Yani siz 1 kilo et yediğiniz zaman Siz o tabletten alacağınız magnezyum miktarını, çinko miktarını, 5 gram kreatininizi, demirinizi, B12'nizi ve yani sayamadığım başka bin bir türlü vitamin ve minerali otomatikman alıyorsunuz zaten. Yani senin ihtiyacın olan her şey aslında o 1 kilogramlık yağlı ette gizli. Ya bunu görünce zaten ben bu olaya iyice sarıldım. İyice bir araştırmaya başladım. <coughs> Özür dilerim. Yurt dışında bu işi yapan doktorları ve bu sistemin savunucusu olan sosyal medyada ve YouTube'da bununla alakalı ciddi içerikler üreten kişilerin videolarını ve araştırmalarını okumaya, araştırmaya başladım arkadaşlar. Neticede gördüğüm şey şu ki gerçekten biz insan olarak etobur beslenmeye programlanmışız. Ben kendimdeki bu değişiklikleri gördükten sonra inanır mısınız bir dilim patates kızartması veyahut da bir avuç pilav, bir dilim ekmek bile şu anda hani yiyesim gelmiyor çünkü gerçek gıda değiller gibime geliyor. Vücuduma sokmamam bir şeymiş, sokmamam gereken bir şeymiş diye düşünüyorum bunlara. Yani yalnızca ben o kırmızı eti gördüğüm zaman, o benim vücuduma girebildiği zaman o benim bütün ihtiyaçlarımı aslında karşılıyor. Onun dışında yediğim her şey tamamen midemdeki açlığı geçici olarak alması için aldığım takviyeler esasında. Yani aslında bunların da şöyle bir dezavantajı var. Karbonhidrat aldığınız zaman geçici olarak belki birkaç saatliğine açlığınızı bastırıyor ama daha sonradan daha şiddetlisini birkaç saat sonra yaşamaya başlıyorsunuz. Ette böyle bir şey yok arkadaşlar. Ben örnek veriyorum, etimi yedim. Ertesi gün akşam 8'e kadar hiçbir şey yemeyip çok az acıkıyorum. Çok az. Onun dışında gündelik hayatta enerji seviyem çok arttı demiştim. Beyin olarak sharpness dedikleri o keskinliği, yani zihnimin keskinliği çok arttı. Vesaire vesaire. Şimdi benim için bu diyetin pozitif yanları buydu. Ben peki bu diyeti neden devam ettiriyorum? Biraz da kafamda bunu mental olarak nasıl oturtturdum? Biraz da ondan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi benim böyle beslendiğimi duyan arkadaşlarım ve ailemden kişiler bu beslenmenin sakıncalı olduğunu, tek taraflı beslenmenin hiçbir zaman iyi olmadığını, vücudun her zaman başka şeylere de ihtiyaç duyduğunu bana söylüyorlar. Ben de hani şunu hissediyorum, benim vücudum hiçbir şeye ihtiyaç duymuyor. Ben çok iyiyim. Yani hem fiziksel olarak, hem iç şeyi olarak, hem performans olarak, her konuda, hem uyku kalitesi olarak. Ha, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Böyle beslendiğiniz zaman sabah 5.30-6'da hani cin çarpmış şey gibi hortluyorsunuz. Yani uykunuzu çok rahat alıyorsunuz, çok güzel uyuyorsunuz. Onun da ekstradan bilgisini vereyim. Neyse.
Yani bana dedikleri şey şuydu her zaman. Hatta doktor bir iki arkadaşımla da konuştum. Bana her zaman dedikleri şey şuydu. Tek taraflı beslenmek hiçbir zaman iyi değil. Tek taraflı beslenmemen gerekir. Vücut bitkilere de ihtiyaç duyar, meyveye de ihtiyaç duyar, başka gıdalara da, karbonhidrata da ihtiyaç duyar dediler. Ben de şaşırdım. Allah Allah dedim. Yani benim hiç öyle bir ihtiyacım olmadı. 3 haftadır ben bu işi yapıyorum. İlk 1,5 haftayı baş ağrılarım dışında oradaki süreç boyunca, ki ona da keto flu diyorlarmış. Onu da sonradan araştırdım. O süreç boyunca hiçbir şekilde benim o süreç haricinde hiçbir şekilde bana yan etkisi olmadı. Bilakis ondan önceki sürece göre çok daha iyi hissediyordum. Allah Allah dedim, yani vücut gerçekten bitkiye ihtiyaç duyuyor mu? Gerçekten benim vücudum meyveye ihtiyaç duyuyor mu? Veya karbonhidrata veya şekerli şeylere, glikoza ihtiyaç duyuyor mu diye bu sefer de bu konuyu araştırmaya başladım. Arkadaşlar şimdi benim yaptığım diyet ketojenik denilen bir diyetin bir bölümüymüş aslında. Bu da şu: vücudunuza hiçbir şekilde karbonhidrat almıyorsunuz. Vücudunuz ve hücreleriniz tamamen sizin kendi vücudunuzdaki yağ asitlerini, yani fatty chain acid dedikleri yağ yakarak enerji ihtiyacını karşılıyor ki en verimli yöntem de buymuş. Hücrede keton üretiliyor. Keton o sizin hücrenizde gezdiği zaman şey oluyor. Sizin enerji ihtiyacınızı karşılıyor. Şimdi hal böyleyken karbonhidratta ihtiyacımız olmadığını okeyledim. Daha sonradan bu sebze ve meyve konusu. Şimdi arkadaşlar size söyledim, domates bile yemiyorum. Soğan, hani hiçbir şey yok. Baharat bile artık kullanmıyorum. İlk başlarda etin tadı böyle yavan geliyordu baharatsız falan olunca, ama hani artık şu anda sadece tuzu katıyorum. Belki ileride tuzu da bırakırım, bilmiyorum. Etin tadı bana müthiş geliyor. Yani o da belki dilimizin alıştığı bir alışkanlıktan kaynaklanmıştır belki de. Öyle düşünüyorum. Şimdi asıl konu şuydu benim için. Benim bitkiye, yani bitki yemeye, yeşillik yemeye ihtiyacım var mı? Çünkü dört bir ağızdan doktorlar işte yeşillik yiyin, bitki yiyin, sizin için çok yararlı, yeşillik olmadan olmaz, hayvansal gıdalardan uzak durun vesaire vesaire. Bir de o var. Yani hayvansal gıda yemeyin ama bitki yiyin. Veyahut da hayvansal gıdayı çok tüketmeyin, kanser olursunuz ama bitki yiyin. Yani yeşillik yiyin, hayvansal gıda çok tüketmeyin. Çok fazla kolesterollü, yağlı şeyler yemeyin. Yoksa kanser olursunuz. Çok fazla bitki yemeyin, kanser olursunuz. Arkadaşlar bizim yani dini olarak buna inanırsınız veya inanmazsınız bilmiyorum. Ben Müslüman olmama rağmen bir evrim sürecinin olduğuna inanıyorum. Ki bunun Allah'ın varlığına aykırı bir durum olduğunu düşünmüyorum. Bilakis Allah'ın böyle şak diye insanları yaratmasındansa insanların hani milyonlarca yıldır evrilerek bu yerlere gelme sistemini yaratması çok daha etkileyici geliyor. Dolayısıyla arkadaşlar ben bir Müslüman olarak evrime inanıyorum.
Bunun bilimsel olarak gerçek olduğuna inanıyorum. Kanıtları vesaire, hani bilim olarak bakıyorum. 2 kere 2 4 ise evrimde var gibi. Şimdi evrimsel olarak arkadaşlar biz 2 milyon yıl boyunca buz çağında yaşamış canlılarız. Biz 2 milyon yıl önce şampanzelerden ayrılmışız ve sadece etle beslenmeye başlamışız. Bunun sebebi de şu. Biz buzul çağında bitkiye ve meyveye ulaşımımız çok zordu. Buzul çağında bizim beslenebildiğimiz tek gıda mamutlar, bizonlar ve yağlı etlerdi. Dolayısıyla insanoğlu 2 milyon yıl boyunca yalnızca et yemeye vücudu programlanmış. Asla sebze veya meyve yemeye programlanmamış. Biz sebze ve tahılları 2 milyon yıllık Homo sapiens insan tarihinin son 10.000 senesinde tüketiyoruz. Bu da 24 saatlik sürede 6 dakikaya geliyor. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. 23 saat 54 dakika boyunca bir şeye alışıyorsunuz. Ama son 6 dakika vücudunuza başka bir şey veriyorsunuz veya başka bir şey alıştırıyorsunuz ve bunun doğal bir tepki vermesini bekliyorsunuz. Arkadaşlar bizim vücudumuz 2 milyon yıldır sadece et yemeye programlanmış. Sadece ama sadece et yemeye programlanmış. Dünyanın başka yerlerinde bazı lokal örnekler var. Bal yenilen, meyve yenilen vesaire. Ama bunlar çok küçük bir zaman dilimleri içerisinde. Hani bizim açlıktan ölmememiz için bir meyve atıp 1-2 gün daha seni idare etmesi, sen gerçek avını, etini bulana kadar idare etmesi için kullandığımız şeylermiş aslında bu meyveler. Dolayısıyla biz sebze yemeye de programlanmamışız. Yani 2 milyon yıldır arkadaşlar biz sadece et yemeye programlanmışız. Bu meyve sebze konusunda öğrendiklerimi de başka bir videoda aslında detaylı açıklayacağım. Dolayısıyla şimdilik böyle kalsın diyorum. Eğer bu videoda sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa yorum olarak yazın. Tecrübelerimi sizinle paylaşmak isterim. Veyahut da bu yola girmek için tedirgin olan başka insanlar da varsa ben bu işi nasıl yapıyorum, ekonomik olarak nasıl hallediyorum, onlarla ilgili de detaylı videolar çekeceğim zaten arkadaşlar. Sağlıkla kalın.